Onu kırmadan geçilmiyormuş Polat. Ben de yaşadım onu. Lan. Ha.
Hani
Kısa yol oluyor mu bunlarda?
ya abi bak. Paraşüt açıp geçebiliyorsun da.
Önden buyur Emre.
Bizden mi gocunuyorsun la kardeş?
<laughs>
Oğlum bu ne ya? Hep kötü şeyler geliyor bıçağa. Ha şurayı unutmayak.
Başka var mı? Bak ben bilmiyorum devamı.
Lav var, lav var.
Yok gel gel.
<laughs>
Lan atlayamıyorum lan, giremiyorum.
<laughs>
<laughs> Pani yapmaktan giremedim oğlum.
Oğlum oha lan. Bu Prestium. Ana ne avradını?
Ne oldu?
Karanlıkta çok güzel parlıyor lan.
He.
Bunu bilmiyordum. Evet.
Ha şurada vagon beyler, gelin. Gel koy. Ha, ölme açılmayınca ölmüyorsun ha. Hızlı götürüyor hem de.
Ne zaman açılıyorsa onu takip etsek olur aslında.
beş yirmi mi? Ne öyle bir şey.
Lavı kırıyorum arkadaş. Aa, ha, kırdım. İnşallah böyle bir yer yok.
Tam beş yirmide düştüm.
Bence var, dikkat et de yine.
Ben kendimi feda ediyorum Fuat, dur.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın.
Ananı satayım. Evet, başarabilirsin.
Ay kayıt.
Ali'nin fedakarlığını değerlendir.
Ananı.
<laughs> Ananı satayım.
Aga sonda düştüm bak, vururum bu oyunu. <laughs>
Ben daha tarlayı geçemiyorum var ya. Ya. Ya.
Tam vagon ne?
Daha kaçtı. Daha nerede? Polat'a girdi. Polat nerede? Yanında bir tık.
Ölüyorsunuz abi beyler. Lan daha orada mısın?
Ben ölüyorum. Aa ölmüyorum lan. Ana.
Ben sıkıldım artık, skin seçiyorum sen.
Öl Polat öl. Sonra seçeriz.
Oy bu video var ya taşşaklık içerim.
Ölüyorum.
<laughs> Hemen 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 hemen. <laughs>
<laughs>
Oyunu
Ölme açılmadı. Aa açılmış lan.
açılmış mı?
Auto respawn disabled.
Hmm, açılmış.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben vagonla gidiyordum, sona çarpınca ölüyormuşsun. <laughs>
<laughs> Ölüyordum mu?
Oraya sıksanıza.
Daha var mıdır acaba? Dur.
Yok yok, kırık taş var ya Ali. Kırık taş taş bloğu.
He.
Onlar kırılıyor.
Ağzına vurayım.
Ah,
<laughs>
Akıl sağlığını yitiriyor.
Ali vagonu arkana alma. <laughs> Sıkıntılı şeyler oluyor.
Olmuş ya.
Öldün mü?
He. Ya aga bak. Bak buraya vuracağım. Her kan.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Hiç de bak ne varmış yani. <laughs> Aha kırık lan o. Değilmiş.
Bu da kırılsa nereden geç? Oğlum mer.
Kır kır.
Yo.
Ana.
Mermim bitti. Ha mermi.
Yani merdiven var.
Aa.
Havatta.
Bu kadar işte, buradan devam. <laughs> Daha zorla diyemiyorum.
<laughs>
Aga bak.
Kesin ibnelik var buralarda.
Ya harbi ya. Tekim işte, bırakın geç. Ha.
Aa, kırık bak.
Kırık taş.
Lan.
<laughs> Sizi korkutmak için.
Ve üstte bir tane daha var yukarıda.
<laughs>
Dur tamam, hızlı geçeyim ben.
Enti enti. O kırılıyor gibi. Aynen.
O da kırılıyor.
Burada var.
Oğlum mermim bitiyor.
Kırmazsın sen de.
İyice paranoyak ettiniz hani.
Aha.
Ne oldu?
Oha.
Kafana vurayım. Böyle hızlı bitireceğim.
Ben burayı geçemiyorum ya.
Gece operasyonu güzel.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer.
Hadi seni bekle.
Bir şey oldu mu? Yok.
Geçtim ama. <laughs> Cesedim yukarıda.